Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün evet, çok iyi. Arkadaşlar, Erdem öbür odada, ben de öbür odadayım. <laughs> Bobby olmayacak. Arkadaşlar bakın şimdi bu saatlerim yapımı, bakın burada bu sandığın içinde gördüğünüz gibi Erdem saati aldı. Bakın gördüğünüz gibi burada Erdem bak saatleri aldı. Ben de göstereyim arkadaşlar, bakın. Bu bundan da büyük arkadaşlar bakın. Crafting table'dan bakın. Olmuyor arkadaşlar. Erdem abi nerede? Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi bilmiyorum ama bakın arkadaşlar saat, bakın burada saatimiz var. Bakın burada neler var. Bakın bakın. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ilk önce şey ateş topu. Neyse arkadaşlar bakalım. Ben de bulamadım arkadaşlar. Erdem bir şeyler. Ha, arkadaşlar benimki aynı değil yani. Bakın bu ateş topu. Bakın arkadaşlar böyle. Arkadaşlar yani bir tahtların yanında yapmayın varsa. Öyle çalışmıyor ama bakın bakın. Arkadaşlar bu çok iyi değil ama bakın. Bak. Bakın uzaylı X'ler var. Uzaylı X'ler. Erdem kendini öldürdü arkadaşlar. O ben öldürmüyorum arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar bakın. Bakın bu. Bunu size göstereyim.
Bakın. Arkadaşlar burada değil ya. Ben şu an devim. Bakın. Gelin bak Erdem uzaylı oldu. Uzaylı için değil değil mi? Arkadaşlar bu değil. Durun bekleyin, ben bulacağım. Bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu saatler çok güçlü. Şuna bakın. Bu uzaylı zaten tek atar yani. Bakın kırayım açayım. Arkadaşlar kırayım açayım ben şu an. Bu kadarım değil mi? Arkadaşlar ben gidiyorum. Bakın isabetli vurabilirsiniz. Çok güçlüyüm şu an. Ben tüm deliğe girebilirim arkadaşlar. Bakın. Gördüğünüz gibi kıymak çok iyi. İnsanları trollemek için çok iyi ya. Arkadaşlar bakın böyle çıkabiliyorsunuz. Küçücük delikten. Bakın böyle zıplayabiliyorsunuz kocaman. Elmas kafa. Bakın. Allah. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elmas kafa o kadar güçlü. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Bakın. Öbürüne geçelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uzaylı. Bakın arkadaşlar. Bakın istediğiniz yere atabilirsiniz. Oyunu kasan birine yapsa yanına yapsa yapın, tamam mı? Sonra trollemek için yapabilirsiniz. Sonra böyle ekranı değiştirirken yapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar bu var. Bu. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Arkadaşlar ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Gel, gel. Arkadaşlar oyunumuz çok donuk. Kaçalım nereden? Arkadaşlar durun, bekleyin. Arkadaşlar şimdi Erdem abime çık. Erdem abim durun bekleyin. Evet arkadaşlar şimdi buradayım. Bakın oyun biraz dondu. Erdem abim çok şey yaptı. Gördüğünüz gibi. Bakın benim nasıl dondu. Telefonum donuyor. Telefon olsa zaten donuyor. Arkadaşlar benim birazdan kullandığım uzaylı birinci kullandığım ateş bakın.
Bu blok. Bakın buna. Buna bakın. Oo, Erdem bana vuramıyor arkadaşlar. Ama böyle yaptığımda uçar. Arkadaşlar bu dinamit diyor. Bakalım. Bir adına bakarız. Evet arkadaşlar, bakın bunu göstereyim mi? Nerede o? Örümcek maymun. Örümcek maymun arkadaşlar. Bu ne işe yarıyor? Onun ne işe yaradığını bilmiyorum arkadaşlar. Siz yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. İnsanların gördüğünüz gibi Erdem ben de dönüyor. Gördüğünüz gibi hani ne işe yaradığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi. Domuz benden kaçıyor. Ama arkadaşlar onu da gösterelim. Arkadaşlar bunun adını unuttum. Yani aslında biliyordum. Bakın. Arkadaşlar bu uçabiliyor. Bakın. Yani daha bunu uçmayı. Arkadaşlar bu böyle vurabiliyor Erdem abi. Ve deneyeyim bakın. Vay. Arkadaşlar çok güçlü. Yani ve arkadaşlar zaten ölümsüz. Nerede? Arkadaşlar nerede ya? Arkadaşlar Raid'de lazer çıkartabiliyor. Bu videomuzun da sonuna geliyorum. Bakın. Arkadaşlar Raid'de buna gelebiliyor. Gelebiliyor. Herkese vurabiliyor. Çok güçlü arkadaşlar. Şuna bakın. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi. Bakın Erdem öldü. Arkadaşlar bu kadar güçlü. Abone olun. Abone olmayı unutmayın. Ve bye bye. Bye bye arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bye.